Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle salçalı domates çorbası yapacağım. Ee, isterseniz bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı kullanırsınız ya da tereyağı kullanmak istemiyorsanız bu şekilde zeytinyağı da koyabilirsiniz bir buçuk yemek kaşığı kadar. Daha sonra şu şekilde iki yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Ve güzelce bunu kokusu çıkıncaya kadar karıştıracağım. Şu şekilde. Evet, biraz kavurduktan sonra üzerine üç yemek kaşığı domates salçası ilave edeceğim. Şu şekilde güzelce kavurmaya devam edelim. Evet, güzelce karıştırdıktan sonrası için üzerine bir bardak dolusu şöyle sıcak su ilave edelim. Ve güzelce karıştırmaya devam edelim. Bu biraz kıvamına göre, kendi damak tadınıza göre e, ölçümünü ayarlayabilirsiniz. Ben ortalama şimdi kıvamına göre bakacağım ve sizi bilgilendireceğim. dört beş bardağı geçirmeyeceğim. Şimdi bir bardak daha ilave ediyorum. Yine sıcak. Ve güzelce devam ediyorum karıştırmaya. İsterseniz blenderda kullanabilirsiniz ya da çırpma telinde kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz üzerine iki bardak da soğuk su ilave edebilirsiniz. Sıcak ve soğuk sudan oluşunca da güzel lezzetli oluyor. Şimdi dört bardak koydum ben. Hemen üzerine baharatlarımı ilave edeceğim bir yandan da. Damak tadınıza göre istediğinizi koyabilirsiniz. Öncelikle ben şöyle tuzumu ilave ediyorum. Birazcık karabiber kullanacağım. Çok az pul biber ilave edeceğim.
Evet, pul biberimizi ilave ettik. Duruma göre biraz kekik ve nane de damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bir yandan da arkadaşlar bu arada sunum yapacağımız zaman kaşar rendeleyip de üzerine koyarsanız çok güzel oluyor. İsterseniz ekmek kızartabilirsiniz, içerisine koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben süt ilave etmiyorum ama e, kimisi mesela süt de ilave edebilir. Zaten pişmeye yakın kaynadıktan sonra bir bardak süt ilave edip daha sonra dinlenmeye bırakıyorsunuz. Ama ben onu o şekilde yapmayacağım. Direkt bu şekilde bitireceğim kaynadıktan sonra. Üzerine son bir bardak daha ilave ediyorum. Toplamda beş bardak kullanmış oldum. Suyum tam tamına beş bardaklık. Kıvam tam istediğim gibi olacak çünkü. Bakın şöyle göstermek istiyorum kıvamını. Şimdi siz kendi damak tadınıza göre ölçüyü ayarlayabilirsiniz. Kaynamayı bırakalım biraz da. Evet arkadaşlar, çorbamız yeterince kaynadı. Artık altını kapatıyorum. Şu şekilde istediğim kıvamda oldu. Size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın. Dediğim gibi şimdi kaşar rendeleyeceğiz ve sunumu hazır olacak. Siz de benim verdiğim ölçülerde yaparsanız harika bir lezzete ulaşabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Çorbamız hazır. Salçalı domates çorbası. Şimdi sunumuna geçiyoruz. Üzerine hemen birazcık rendelenmiş kaşar ilave ediyorum. Şu şekilde. Onun üzerine de çok az bir şekilde hemen şöyle kekik koyacağım. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.